Atakum sahilden herkese selam gençler. Umarım iyisinizdir. Benim Samsun'da son günlerim olduğu için ben çok iyiyim. <laughs> Aa, ya burası nedense benim çok hoşuma gitmiyor. Bilmiyorum, her gün sahildeyim evet. Ama sahil de yetmiyor ya bir yerden sonra.
Çüş.
Yetmiyor kanka çünkü elimin altında oluyor.
Her gün sahildeyim diyor, onu da beğenmiyor.
Ama elimin altında olduğu için hoşuma gitmiyor. Şahsen İstanbul'da evim sahil kenarında olmadığı için sahile hep bir özlem duyuyorum.
Sen İstanbul'un da anasını ağlatıyorsun kardeşim.
O da doğru gerçi. Neyse şimdi şeye gidiyoruz. Atakum sahilde denizin kenarında bir küçük bir Migros var. Sizlerle beraber bir Migros turu yapacağız. Bakalım neler var neler yok. Mara'nın e, bu manikür pedikür aleti geldi mi gelmedi mi bakalım. Geldiyse ne kadara geldi. E, alalım deneyelim onları tekrardan. Öyle bakalım ne var ne yok işte Migros'ta. Daha çok var mı Migros'a?
Var biraz.
O zaman Migros'ta görüşürüz. Eyvahlar olsun. Migros'un kapatmasına son dört dakika var. dört dakika içinde ne çektiysem kârdır arkadaşlar. <laughs> Bakalım aktüel ürünler neredemiş ve neler varmış. Güzel plaj çantaları var arkadaşlar. Ne kadar? altmış lira. Aşağıdakiler de otuz beş lira ama böyle kapalı yani ve bunun malı sanki daha güzel. Ve çok tatlılar. Şöyle plaj havluları da var. altmış lira havlular da aynı şekilde. Bu çantalar otuz lira ama ben bu çantalara bayıldım. Gerçekten çok iyiler. Sürekli denize giden biri olsaydım alırdım ama sürekli denize gitmiyorum. Evet, o muhteşem Mara'yı bulduk arkadaşlar. Ee, kaç liraymış? kırk yedi buçuk. Şöyle üç yüz miligram peeling gerçekten bir dakikada yani çok güzel e, performans gösteriyor. Benimki daha bitmedi ama alabilirim de bilmiyorum. Ee, Golden Rose'un Golden Rose aynen. Ojeleri Money Cart'la ne kadara geliyormuş? beş doksana geliyor. Ve burada güzel renkler var arkadaşlar. Simli de varmış. Gerçi ben simli çok sevmiyorum. Bu ne? Pastel de varmış. Pasteller ne kadar? Ama pastelin fiyatı yazmıyor. <laughs> Yani pasteller de bence aynı fiyattadır ama. Şurada gene Neutrogena'nın el maskesi var. Bunu çok kişide gördüm ama hiç daha önce kullanmadım. Bilmiyorum yani. Ne kadarmış burada?
Hmm, otuz iki doksan. Güzel bir ürüne benziyor. Yani öyle diyorlar. Herkes öyle diyor ama bilmiyorum. Burası da bayağı büyükmüş. Yok yok. Hmm, bakalım. Neutrogena'nın jel temizleyicisi. Fiyatı yazmıyor çünkü bir tane kalmış. Hemen kaldırmışlar. <laughs> Süper. Ben bence burası şöyle yakından size böyle göstereyim. Sebamed'ler elli altı lira. Siyah nokta karşıtı. Gerçekten siyah nokta karşıtı mısın acaba? Daha önce hiç kullanmadım. Şöyle size de göstereyim. Burada bir sürü ürün var çünkü. Yani hepsini tek tek elime alıp göstermek de olmayacak kadar çok var. Aa, evet, burada da yüz temizleme jeli varmış. Ama burada da çok fiyat yazıyor işte. Anlamıyorum. Şöyle şurada da var parlama karşıtı. Şu benim kullandığım el kremi. on beş liraymış. Bepanthol'ün dudak balsamına bayılıyorum ama burada yok galiba. Aynen. Bunlar neymiş? Uyku mask. Acaba ne işe yarıyor? Beyazlatıyor. Dur bakayım. Güzel bir şeye benziyorlar aslında ama. Limon ve elmalısı var. Üç çeşidi var. Of, yazın vazgeçilmez reyonu. Gerçekten herkes bir tane almalı ya. <laughs> Metroya binecek olan herkes almalı. Ben buradan şunu kullanıyorum. Bir tane daha var ama o şunlardan. Bunun siyahlı beyazı ama şu an burada gözüme çarpmıyor. Ama bakalım fiyatlarına bakalım. Nivea yirmi bir doksan beşmiş. Rexona yok. Rexona da yirmi bir buçuk. Buradaki Nivea'lar yirmi bir doksan beş. Dove on altı otuz. Garnier'lar on sekiz liraymış. Aslında bir de Garnier alınıp kullanılabilir yani. Şöyle göstereyim. kırk sekiz saat etkili. <laughs> Çok iyi. Sebamed'inki neymiş? Bu da yirmi iki buçuk misket limonu. Çok iyi. Böyle çantayı da atılmalık küçük bir şey.
Güzelmiş. Bioblas'ın şampuanlarını çok övmüşlerdi ama denemedim. <laughs> Çünkü bir zamanlar Head and Shoulders kullanıyordum arkadaşlar. Onu bıraktım. Elidor'a geçtim. Sonra Elidor'u da kullanmayı bıraktım. Sonra Gliss'e geçtim. Merve de bunu kullanıyordu çünkü buna başladım ben de. on altı lira. Ben de hemen hemen aynı fiyata alıyorum Watsons'tan zaten. Burada da bu fiyattaymış ama. Bayağı da şampuan çeşidi var. Bu arada ben şunu kullanmayı düşünüyorum. Öneriniz falan varsa söyleyin siz de. Pantene'in onarıcı yağı, saç yağı arkadaşlar. Siz başka ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama yorum kısmında bana önerirseniz onu da kullanmaya çalışırım. Bunu alacağım çünkü bunu merak ediyorum. Bu aralar saçıma fazla bakım yapmaya başladım. <laughs> Şöyle Elsev'in mor maskesi. kırk liraymış. Turunculaşmaya karşıtı. Şöyle size tekrardan şöyle rafları da göstereyim, fiyatlarına da bakın. Belki kullandığınız ürün indirime girmiştir, bilmiyorum. Hindistan cevizi mi ne bu? Aynen. Nemlendirici maske. Nerede yazıyor acaba fiyatı? Yazmıyor ama güzel yazıyor mu ya da görmüyorum. Güzel olabilir. Çünkü Hindistan, Hindistan cevizinin her şey güzel çıkıyor. Bakalım burada da varmış. Aynen kırk liraymış. Gayet de büyük yani. Bizi bayağı götürür. Saç bakım maskesi. yedi lira. Çok tatlış. Duş öncesi kuru saçını uygula. beş dakikaya kadar saçını beklettikten sonra saçını durula. Saçını şampuanlamaya hazırsın. Şampuan seti de burada. Bir de şurada size maskeleri göstereyim. Daha önce hiç kullanmadım Neutrogena'nın maskelerini, hiç bilmiyorum. Nivea'nın maskesi ne kadarmış? Yazmıyor. Burada da hiçbir şey yazmıyor ya. <laughs> Ben şeyi arıyordum aslında. Bu Garnier'ın kömür maskesi var. Siyah böyle çok güzel yapıyormuş ama kalmadı galiba burada. Kaldıysa da göremiyorum şu an ama yok, kalmamış. Hemen bitirmişler. Nem bombası ne kadarmış? on üç liraymış. Yani güzel. Fiyatları bence gayet uygun. Watsons ve Gratis'e göre.
Nem bombası gözaltı torbalara karşı. Allah'ım sen muhteşem bir ürünsün. <laughs> on liraymış. Acaba işe yarar mı? Migros'ta Arifoğlu'nun saç ve bakım yağları var. otuz iki lira. yirmi iki lira. otuz iki lira. Kekik yağı, sarımsak, biberiye. Burada da lavantalısı var. Şurada da kullanım şekilleri yazıyor. Lavantalıyı denesem mi acaba? Bilemedim şu an. İki tane de kalmış. Bence bu bayağı etkili. <laughs> O yüzden iki tane kalmış. Zaten Arifoğlu'nun bütün ürünlerini kullanan herkes çok memnun. Burada farklı bir markanın daha var. Talya'nın. Ve vitaminler yetmiş lira. kırk dört lira bu. Bundan kalmamış galiba. Talya'nın yok. Umarım Migros turumu beğenmişsinizdir. Sanki diğer marketlere göre biraz pahalı. Ama gene çok tercih edilen bir marka yani. Zaten sürede bayağı kısıtlıydı. Çünkü saat artık sekizde marketler kapanıyor. Ben bu detayı unuttuğum için akşamüstü çıktım. Dedim ki serin serin hem sahilde yürümüş olurum hem de market turu yapmış olurum dedim. Bu kadar oldu yani. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi de eğer Şerif Baba açıksa e, sokak lezzetlerinden kokoreç yiyeceğim orada. Çok ihtimal vermiyorum. Saat şu an sekiz ama umarım açıktır yani. Şerif Baba'yı da yemiş oluruz. Şimdi yürüyelim bakalım Şerif Baba'ya doğru.
Evet, şansımıza açık arkadaşlar Şerif Baba. Burası da Samsun'un en meşhur sokak lezzetlerinden, mekanlarından biri. Beğenmediğin sol taraftaki sahilini de göster de. Tam böyle sahilin kenarında arkadaşlar. Hadi gelelim kokoreç yiyelim güzel güzel.
Kokoreçin yanına şalgam alacaktım ama şalgam kalmamış. Acı biber var. Şimdi kokoreçimin arasına acı biber koyacağım. Halbuki ne olurdu yani orada yeseydik.
Niye sen?
Benden sonra gelen çocukları oturtturmadılar kanka.
Onlar sordu mu?
Evet. Zaten kapatırlar birazdan. Saat dokuza gidiyor. Evet. Şimdi yiyelim bakalım. Çok uzun zaman oldu kokoreç yemeyeli.
Acıktı mı?
Bak böyle mi?
He, yerim ondan. <laughs> Ayran da iç.
Kokoreç yenmez mi ya?
Ayran da içiyor arkadaşlar.
Kokoreç yemeyen biri mi var ya?
Ben ve benim gibi bir sürü insan. Ya.
Dedikodu dedikodu yapmayın. Neyse ben güzel güzel bunu yiyeyim arkadaşlar. Siz de kendinize çok iyi bakın. Umarım bu videoda içinize sinmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Çok öpüldünüz.